Evet emekli dostlarım, bugün DİSK Emekli-Sen'in ikinci kuruluş yıl dönümü. DİSK Emekli-Sen, emeklerin çok serzenişte bulunduğu, ya emeklerin sahibi yoktur, emeklerin çıkarlarını koruyan yoktur diye bir serzenişe en iyi cevap DİSK Emekli-Sen'de örgütlenmektir. Çünkü sendika bir haktır ve sendika bütün hak arama araçlarından en iyi yöntemlerden birisi. Sebebi de şudur: sendikalar eğer örgütlenip belli bir oranı yakaladığı zaman toplu sözleşmeli pazarlık hakkını elde ederler. O sebeple sendika bu açıdan önemlidir. Bütün emeklileri sendikaya sahip çıkmaya, sendikada örgütlenmeye davet ediyoruz. Değerli dostlarım, biliyorsunuz ki iki bin yirmi birde yüzde sekiz bir zam aldık. O bu zam enflasyon, yani daha doğrusu ay-, ayarlanmış enflasyon oranıyla gündeme gelmişti hatırlıyorsanız. O yüzde sekiz zam ne yazık ki yüzde on altı, yani yıllık enflasyonun yüzde on altı gibi hesaplamasından kaynaklanıyordu. Oysa ki hayatın gerçeği, pazarın gerçeği, piyasanın gerçeği enflasyonun yüzde on altı değil en az yüzde kırk gibi olduğu genel kanaat gören bir, kabul gören bir olaydır. O sebeple diyoruz ki verdiğiniz o zam ne yazık ki bir ay içerisinde zaten yaptığınız zamlarla geri aldınız. Yani yüzde otuz, yüzde kırk gibi bir, bir ay içinde bir zamlar oluştu. İşte elektriğe yapılan zamlar, doğalgaza yapılan zamlar, zaten piyasada yaşanan, piyasada yaşanan zamlar da hiçbir taraf şey yapmıyorum. Çünkü onlar yüzde yüz olan, yüzde iki yüze varan bir zam oranıyla da karşı karşıya kaldık. O sebeple bizim seyyanen yüzde otuz gibi zam talep ediyoruz. Bu zamın bir an evvel bu gidere, e, erimiş olan maaş ve gelirlerimizin telafisi açısından seyyanen yüzde on talebim, yüzde otuz talebimiz vardır. Yine intibak yasasıyla ilgili bir çalışma yapılmış olmasına rağmen henüz daha uygulamaya geçilmemiş olması özellikle emekliler arasında gelir adaletsizliğinin son derece yoğun bir şekilde dönüşmesine ve haksızlığa sebep olmaktadır. O sebeple birinci tabele-, talebimiz de intibak yasasının bir an evvel faaliyete geçirerek haksızlığın giderilmesidir. Değerli dostlar, yine bildiğiniz gibi emeklilere bayram haş-, bayram üzeri ikramiye verilmektedir. Bu ikramiyeler uzun süredir, uzun süredir biraz önce anlattığımız gibi yaşanan enflasyonlarla birlikte ne yazık ki erimiş bulunmaktadır. O sebeple emekli, e, emekli şeylerinin, ikramiyelerinin asgari ücrete endekslenerek, asgari ücreti temel alınarak en az asgari ücret kadar emekli, e, şeyi verilmesinden yanayız. O sebeple bunların tamamını en iyi şekilde örgütlenmenin yolu sendikadır. Sendikada örgütlenelim, sendikamızı büyütelim, toplu sözleşme pazarlık hakkını elde edelim. Emeklilerde ciddi bir, e, bir güce, yani yaşanabilir, insanca yaşayabilecek gelire ve maaşa sahip olsun derim. Teşekkür ederim.